Şuraları ha bak kaldı.
Anne o kadar kalıyor.
Oh iyi, iyi.
Bu tazikli su değil, oradan fetva ver, veriyorsun.
Ha.
Yeter.
Tamam doğru. Biraz daha içeyim bakayım. Heh. Oh.
Olduğu kadar işte.
Tabii tabii tabii.
Bak buralar leke olmuş, leke.
Onlar zaten çıkmıyor.
Çıkmıyor. Ha.
Şey diyor, dört kere terledim diyor.
Ha.
Onu götür bu sefer de günah.
Eziko.
Günah. Bak nerede yatıyor bak.
<laughs>
<laughs> Gel kızım gel.
Tut.
Vallahi hırslı kardeşler taksiyi çağırırım.
Ha.
Ona atlar, onu da kucağıma alırım giderim.
<laughs>
Gel kızım, gel. Kara gözlüm benim. Yavrum.
Ay çok sıcak. Denize girdim çıktım, kâr etmiyor ki.
Hiç. Gel.
Neyse bugün yine bir tık bir esinti var böyle.
Biraz
Bacaklar açık dibine kadar. Öf. Bak biraz saçının rengi açıldı güneşten.
kaçırdı canım.
Ha, açılsın ama böyle güzel sana.
Açılsın ha.
Evet.
İşte o ilacı fazla.